Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir hızlı hamurişi yaptım. 3 dakikada hazır olan hamur işimi. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Çay demlenmeden hazır oluyor hamur işimiz. Öncelikle yoğurdumuz var. Bir çay bardağı ve bir çay bardağı aynı ölçüdeki çay bardağıyla unumuzu ölçüyorum. 1, ikinci çay bardağı unum. Şöyle 3 olacak. Kenara bırakıyorum. Bir tane çay bardağı, aynı çay bardağı ölçüsüyle yoğurdumu alıyorum kabıma. Bir tane yumurtam var. Yumurtamızı kırıyorum. Şöyle çay kaşığı ile 1,5 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum ve bir çay kaşığı tuz, tepeleme değil, normal şekilde. İsterseniz daha büyük ölçülerdeki bardak ile de yapabilirsiniz malzemenizi. Daha fazla isterseniz daha büyük su bardağı ile ölçü yaparsınız. Su bardağı ile yoğurt, su bardağı ile un ölçüsü koyarsınız. Yumurtam köy yumurtası olduğu için sapsarı oldu. Ve şimdi bunun da yarısını ilave ediyorum. Kontrollü olarak ekleyeceğim. Hemen sıyırıp benimki küçük bir hamur. 2 kişilik. Bence bu kadar un yeter. 2,5 su bardağı çok az fazlası. 2,5 çay bardağı, pardon, su değil, çay bardağıyla ölçmüştüm bugün.
Elimi şimdi sıyırıyorum. Evet, elimi sıyırmıştım. Hala çok yapışıyor. O yüzden biraz daha un ilave ettim. Hamur elime çok fazla yapıştığı için 3 su bardağına yakın un, 3 çay bardağına yakın un gidiyor buna. Bu kadar yeterli. 3 çay bardağı gitmedi. Az kaldı. Evet, hamurum toparlandı. Bunu da ilave etmek istiyorum. Şimdi tezgahımı temizleyip hemen pişirmeye başlıyoruz. Bunu da beklemeye gerek yok. Mayalı hamur olmadığı için. Tezgahımızı güzelce temizleyelim. Şimdi şu kalan yarım kaşık unumuzu şöyle sepiyoruz. Güzelce. Üzerine hamurumuzu alıyoruz. O kadar çabuk oluyor ki bu. Kim gelirse gelsin misafiriniz olarak çayın yanına 3 dakikada hazır. Daha çayım demlenmedi, hamurum hazır. İsterseniz arasına peynir de koyabilirsiniz, şeklini farklı yapıp. Ben bu şekilde yapacağım. Az bir şey üzerine de un serpmek istiyorum. Yapıştı. Çok ince bir hamur olmasın. Şu parmağımız kalınlığında olsun hamurumuz.
Şimdi tavama sıvı yağ alıyorum. Şöyle yapışmaz bir tavaya. Dibine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Altını açıyorum. Şöyle birazcık tuz sepiyorum. Tavamın dibine yağım ısındı. Isınan yağımızın içerisine hamurumuzu bırakıyoruz. Bir tanesini bırakınca çok ısınıp ısınmadığını anlıyoruz zaten. Azıcık daha bekleyeceğim. Yarım dakika daha bekleyip yağın biraz daha ısınmasını bekliyorum. Isınan yağımızın içerisine birazını koyuyoruz. Diğerlerini iki tavada pişecek benimkiler. Çeviriyoruz hemen. Hamurunuzu ince yapmayın. Dediğim gibi azıcık parmağınız gibi kalın olsun. Arkalarını kızartıyoruz. Kızaran, iki tarafı da kızaran hamurumuzu alıyoruz servisimize. Ve diğer hamurlarımızı hemen bırakıyorum. Hemen çeviriyoruz arkalı önünü. Daha tam kızarmamış. Azıcık daha, ondan sonra Evet, hamur işlerimi pişirdik. Bu şekilde bakın. Dışı çıtır, içi yumuşacık ve şöyle gerçekten çok leziz oluyor. Çok çabuk oluyor. Çay demlenmeden hamur işi pişmiş oluyor. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.